Herkese merhaba. Bugün yeşil ve kırmızının muhteşem uyumu olan çilekli deniz börülcesi yapıyoruz. Börülcelerimizi bir kaba alıp üzerine soğuk su ekliyoruz. Yaklaşık 5 dakika kadar haşladıktan sonra kaynar sudan börülcelerimizi çıkarıyoruz. 5 dakikadan fazla kaynamaması önemli çünkü hemen eriyen bir bitki. Kaynama işlemini tamamladıktan sonra börülcelerimizi buzlu suya aktarıyoruz. Bu işlemi yapmamız önemli. Hem börülcenin diriliği için hem de yeşil rengini koruması için bu işlem çok önemli. Aksi takdirde solgun bir renge sahip olur. Ve bu da lezzetsiz bir görüntü olacağı için tercih etmeyiz. Bir kevgir yardımıyla börülcelerimize bastırıp hepsinin buzlu suya değdiğine emin oluyoruz. Buzlu suda dinlendirdiğimiz börülcelerimizi köklerinden tutup gövdesinden yavaşça çekerek kılçıklarını ayıracağız. Geriye kalan börülcelerimi de buzlu suya ekliyorum ve soğumaya bırakıyorum. Bu işlemi yaparken çekinmenize gerek yok. Herhangi bir ezilme gibi bir durum olmayacak. Soğuyan börülcelerimizi kökünden tutuyoruz ve yavaşça gövdesinden çekip şu şekilde kılçığından ayırıyoruz. Bu işlemi tek tek yapın. Çünkü kılçık içerisinde kalırsa yerken çok lezzetsiz bir durum ortaya çıkabilir. Özellikle misafirlerinize yapıyorsanız daha çok dikkat etmenizde fayda var. Kılçık ayıklama işi bittikten sonra sumak ve tuzumuzu ekliyoruz. 4 diş sarımsak. Sarımsak oranını damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz tabi. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 limonun suyunu ekleyerek bir çatal yardımıyla börülcelerimizi karıştırıyoruz.
Tuzu, yağı, limonu ve baharatı iyice her yerine değdiğinden emin olduktan sonra servise hazırlayabiliriz. Sunmak istediğimiz servis tabağına aktarıyoruz. Ve şimdi harika bir dokunuş olan çilek dilimlerimizi börülcemizin üzerine diziyoruz. Özellikle tatlı ve ekşi lezzetleri bir arada sevenler için inanılmaz bir lezzet oluyor. İşte bu kadar kolay. Afiyet olsun.